Ardışık beş tam sayının toplamı altmış olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Şimdi ardışık n, n artı bir, n artı iki, n artı üç, n artı dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş sayının toplamı altmış. Bunları topladım ve altmışa eşitledim. Şimdi topladım bir, iki, üç, dört, beş. beş tane n artı dört, yedi, dokuz, on. on eşitmiş altmış. Onu diğer tarafa attım. beş n eşittir elli. N eşittir on. Her tarafı beşe böldüm. N on geldi. Şimdi o zaman on, on bir, on iki, on üç, on dört olur. En küçük on. Ardışık üç tek sayının toplamı kırk beş olduğuna göre bu sayıların en büyüğü kaçtır? Şöyle n, n artı iki ve n artı dört. Yani tek dediği şimdi bir, diyelim ki n bir olsun. bir, üç, beş olur. Şimdi bunların toplamı neymiş? kırk beş. Bunları topladım. kırk beşe eşitledim. bir, iki, üç, üç n artı dört, iki, altı eşitmiş kırk beş. üç n eşittir. Diğer tarafa attım. otuz dokuz. Her tarafı üçe böldüm. üçe böldüm n. üçe böldüm on üç. O zaman demek ki on üç, on beş ve on yedi. Demek ki en büyük on yedi değeri alır. Ardışık üç çift sayının toplamı bu sayılardan en küçük olanın dört katına eşit. Şimdi ardışık üç çift n, n artı iki, n artı dört. Şimdi üç çift sayının toplamı, bunların toplamı bu sayılardan en küçük olan. En küçük olan n'di. dört katına eşitmiş. Şimdi topladım bir, iki, üç, üç n artı dört, iki daha altı eşitmiş dört n. üç n'i diğer tarafa attım. N eşittir altı geldi. Şimdi bu sayılardan en büyük. E tamam, altı, sekiz ve on olur. En büyük olan on. üç x artı iki ve beş x eksi beş ardışık iki tam sayıdır. Buna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi ardışıklarda bir, iki, üç, dört diye gider. Şimdi bir ile iki aldım. Fark ya birdir ya eksi birdir. Şimdi o zaman üç x artı iki eksi beş x artı beş. Şimdi eksiyi dağıttım. Eksi beş x artı beş eşittir ya bir ya da üç x artı iki eksi beş x artı beş eşittir eksi bir.
Şimdi üç x eksi beş x eksi iki x artı yedi eşittir bir. bir bu tarafa iki x'i diğer tarafa atsam iki x eşittir altı. X buradan üç. Her tarafı ikiye böldüm. Şimdi üç x eksi beş x eksi iki x artı yedi eşittir eksi bir. Eksi bir bu tarafa attım sekiz eşittir iki x. X eşittir. X eşittir dört. Her tarafı buradan da ikiye böldüm. Şimdi x değeri o zaman dört ve üç. Bunların toplamı yedi. X, Y ve Z ardışık üç tek sayıdır. X küçük y küçük z olduğuna göre şimdi y eksi x parantezde çarpı x eksi z parantezde ifadesi sonucu kaçtır? Şimdi ardışık üç tek dediğine göre bir, üç, beş, işte beş, yedi, dokuz. Ben buradan en küçük olan bir, üç, beşi alayım. Yani x yerine bir yazarım. Y yerine üç, z yerine beş. Buradan yazalım. Y yerine üç yazdım. üç eksi bir çarpı x yerine bir eksi beş yazdım. Ne olur? iki çarpı eksi dört. O da eksi sekiz olur. beş, yedi, dokuz yani x yerine beş, y yerine yedi, z yerine dokuz yazıldığında da yine eksi sekiz cevabı bulunur. A, B ve C ardışık üç çift, üç çift sayıdır. A küçük B küçük C olduğuna göre işlemin ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi sıfır, iki, dört ya da işte iki, dört, altı istediğin değerleri verebilirsin. En küçük olan yine sıfır, iki, dört'ü alayım. Şimdi A yerine sıfır, B yerine iki, C yerine dört yazayım şurada. A yerine sıfır yazdım. Eksi C yerine dört yazdım. Bunun karesi bölüm. C yerine dört yazdım. B yerine iki yazdım. Bunun küpü. Şimdi buradan dört, dörtün karesi on altı bölü. Buradan iki, iki üzeri üç, sekiz. on altıyı sekize böldüm iki. Yukarıdaki değerler de yazıldığında yine cevap iki bulunur. A küçük B olmak üzere A ile B ardışık doğal sayılardır. iki A artı üç B eşittir yirmi sekiz olduğuna göre A B çarpımı. Şimdi ardışık dediğine göre n ve n artı bir şeklinde yazabilirim. O zaman A gördüğüm yere n, B gördüğüm yere n artı bir yazdım. yirmi sekize eşitledim. iki n artı üç n artı üç eşittir yirmi sekiz. iki n üç n beş n eşittir. Diğer tarafa attım yirmi beş. N o zaman beştir. Her tarafı beşe böldüm. Yani n yerine beş yazarsam yirmi beş olur. Demek ki o zaman beş, yani şöyle yazalım. N yerine beş yazdım. beş ve altı geldi. Bunları çarp diyor. Yani beş ile altıyı çarptım otuz.
Şimdi A, B ve C ardışık tek sayılar olmak üzere olduğuna göre A, B, A artı B artı C toplamı kaçtır? Yine aynı N, N artı iki ve N artı dört. Şimdi A yerine N, B yerine N artı iki, C yerine N artı dört yazayım şurada. dört N olur. Şimdi B N artı iki'yi üç ile çarptın. üç N artı altı eşittir. C N artı dörtü beş ile çarptın. beş N artı yirmi. Düzenle yedi N artı altı eşittir beş N artı yirmi. beş N bu tarafa iki N. altı diğer tarafa on dört. N o zaman yedi. N yerine yedi yazdın. yedi, dokuz, on bir olur. Topla diyor yirmi yedi. yirmi üç ile yetmiş dokuz sayıları arasında kaç tane çift doğal sayı vardır? Şimdi yirmi üç, yirmi dört, sonra yirmi altı, ikişer ikişer gider. En son yetmiş sekiz. Şimdi çift son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Bu bize terim sayısını verir. yetmiş sekiz, yirmi dört çıkarttım. dört, elli dört bölü iki artı bir. elli dörtü ikiye böldüm. yirmi yedi, bir ekledim. yirmi sekiz. Demek ki yirmi sekiz tane çift doğal sayı vardır. A eşittir beş artı sekiz artı on bir artı nokta nokta artı kırk bir. Toplamda her bir terim iki artırılırsa A sayısının değeri kaç artar? Şimdi yeni sayı B olsun. iki artırdın yedi, iki artırdın on, iki artırdın on üç, artı nokta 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 artı iki artırdın kırk üç. Şimdi farkını aldığında B eksi A eşittir iki, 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 nokta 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 iki. Şimdi burada kaç tane iki var? Şimdi terim sayısını bulsan zaten şunu hani iki ile çarpıldığında bu kadar toplam ifade edilir. Şimdi kırk üç eksi kırk yedi, kırk üç eksi yedi bölü artış miktarı sürekli üç ve artı bir. Şimdi kırk üç, üç attın kırk, otuz altı oldu. E, otuz altı üçe böldün on iki, bir ekledin on üç. Demek ki on üç terim var. E, iki, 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 iki ile çarptın yirmi altı. A eşittir dört artı sekiz artı on iki artı nokta nokta kırk olduğuna göre A kaçtır? A eşittir dört parantezine aldım bir, iki, üç artı nokta nokta A artı on. Şimdi şunu da dört çarpı n çarpı n artı bir bölü ikiden n çarpı n artı bir bölü iki. Şunu sadeleştirdim iki oldu. on ile on biri çarptım yüz on. iki ile çarptım iki yüz yirmi.
beş ile bölündüğünde üç kalanını veren iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi şöyle beş ile bölümünden son basamağı üç ya da sekiz olur. İşte on üç, on sekiz, işte yirmi üç, yirmi sekiz, nokta nokta en son doksan sekiz olur. Şimdi ortanca terim ve terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, pardon artış miktarı beş. Artış miktarı artı bir. Sonra son terim eksi ilk terim bölü, pardon son terim artı ilk terim bölü iki. Şimdi şunları çıkarttım. beş, seksen beş oldu. Böldüm on yedi, bir ekledim on sekiz. Çarpı şurasını topladım. sekiz, on, on bir. Elde bir, dokuz, on, on bir, yüz on bir bölü iki oldu. Şunları sadeleştirdim. dokuz çarptım. dokuz yüz doksan dokuz oldu. A eşittir altı artı on iki artı on sekiz nokta nokta artı altmış. B beş, on, on beş, elli nokta nokta elli olduğuna göre A eksi B. Şimdi taraf tarafa çıkarttığımda A eksi B altından beş, bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı on. Şimdi şunlar n çarpı n artı bir bölü iki. N çarpı n artı bir bölü iki. Sadeleştirdim beş, elli beş oldu. bir artı üç artı beş artı nokta nokta yirmi bir bölü iki artı dört artı altı artı nokta nokta artı yirmi işlemin sonucu kaçtır? Şimdi teklerde iki n eksi bir yirmi bire eşitliyordun. iki n eşittir yirmi iki, n eşittir on bir. Teklerde n'i bulduktan sonra karesiydi. on bir çarpı on bir bölü. Çiftlerde iki n eşittir yirmi idi. N eşittir on. N'i bulduktan sonra n çarpı n artı bir'di. Yani on çarpı on bir. Şunlar sadeleşir. on bir bölü on gelir. Veya uzun yoldan işte buradan terim sayısı ve ortanca terim bölü şunu da iki parantezine alabilirsin ya da şundan da e, terim sayısı çarpı ortanca terimden bulunur. İfadesinin değeri. Şimdi eksi bir, eksi bir, eksi bir. Şimdi o zaman en son doksan yedi derim. Şuradan da bir tane eksi bir gelir. Şuraya kadar sürekli eksi bir. Her iki tanesinde bir tane eksi bir var. Şimdi o zaman şunu doksan sekizi direkt ikiye bölsem, doksan sekizi direkt ikiye bölsem kırk dokuz tane eksi bir vardır demek ki şurada. Ve artı doksan dokuz yaparım. Ne olur? sıfır, elli. Pozitif elli.
A eşittir bir çarpı iki artı iki çarpı üç artı üç çarpı dört artı nokta nokta artı on dokuz çarpı yirmi olduğuna göre A sayısı ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Her bir terimin birinci çarpanı bir artırılırsa sayının değeri iki yüz dokuz artar demiş. Şimdi şöyle A sayısı için çarptım iki, çarptım altı, çarptım on iki, çarptım üç yüz seksen geldi. Şimdi B sayısı için birinci çarpanı bir arttırdım, iki çarptım dört, çarptım üç, üç çarptım dokuz oldu. Sonra bir arttırdım dört çarptım on altı oldu. bir arttırdım yirmi çarptım dört yüz oldu. Farkını aldım. Kaç arttığını bulurum. iki, üç, dört, yirmi. Şimdi burası n çarpı n artı bir bölü iki. Şayet birden başlasaydı bir çıkarsam o zaman yani yirmi çarpı yirmi bir n çarpı n artı bir bölü iki ve bir çıkarttım. Şu on oldu. E, iki yüz on, bir çıkarttım iki yüz dokuz oldu. Demek ki doğru. Sonra her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı bir artırılırsa sayının değeri dört yüz on sekiz demiş. Yani şöyle. Şimdi A sayısı zaten belliydi. Yazmıştık. iki, altı, on iki ve üç yüz seksen. Her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı. Şimdi hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı bir artırılırsa. Şimdi bir artırdın iki. bir artırdın üç. bir artırdın üç, dört, dört, beş, işte yirmi ve yirmi bir olur. Şimdi çarptın bu sefer altı, on iki, yirmi. Çarptın dört yüz yirmi oldu. Farkını aldım bu sefer. Ne olur? dört, işte altı, sekiz. Ne olur? sıfır, iki, dört, kırk oldu. Şimdi buradan iki parantez ne alsam? Evet. iki parantez ne alalım? iki, üç, işte dört ve iki parantez ne aldım? yirmi. Şimdi şurası ne gelir? iki çarpı şurası için e, n çarpı n artı bir bölü iki eksi bir. Ne olur dedik? iki yüz dokuz iki ile çarptım ne olur? dokuz çarpı iki on sekiz, elde bir, sıfır, bir, dört yüz on sekiz. Doğrudur.
Sonra her bir terimin birinci çarpanı bir, bir azaltılıp iki çarpanı bir artırılırsa sayının değeri otuz sekiz azalır demiş. Şimdi şu yine üçüncü, üçüncüdekini de diğerlerine göre sıfıra üç, işte bire dört, yani bu verilerine göre azalttım. İşte sıfır, dört, on nokta nokta üç yüz yetmiş sekiz. Şimdi farkını aldığında sıfır ne gelir? A eksi B iki, işte iki, yine iki nokta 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 iki. Şimdi kaç tane iki vardır? Şimdi bir, iki, iki, üç, yani burada toplamda on dokuz tane terim vardı. on dokuz ile ikiyi çarptım, otuz sekiz. Demek ki A'dan B'ye bu sefer ne kadarlık bir azalma olur? otuz sekiz. üç öncül de doğrudur.